Hocam nisap miktarı dedik ya, şimdi bazen karışıyor zekatla kurbana da karıştıran kardeşlerimiz açısından tekrardan sormak istiyorum parantez içinde. Hani bir kişinin normal geçimi kolay, evi var, arabası var ama kenarında bir herhangi bir parası yok.
Evet.
Böyle olduğu takdirde kesmesi gerekir mi gerekmez mi?
Bakın şöyle ifade edeyim.
Bunu çok takılıyorlar, o yüzden soruyorum.
Bu mali bir ibadet olduğu için kişinin bunu yapabilme imkanı olması gerekir.
Evet.
Bu imkan da asli ihtiyaçların haricinde, asli ihtiyacı yemesi, içmesi, giyim kuşamı, keza oturmuş olduğu ev, kullanmış olduğu binek ya da dükkanı, işte eğer bu adam sanatkarsa alet edevatı, bunları şöyle bir kenara koyalım.
Hı hı.
Bunların haricinde kenarında bir malı varsa, atıl olarak kenarda duran bir malı varsa, velev ki bu mal nami olmasa bile, yani artıcı olmasa bile, örneğin bir arsası var, bir tarlası var veya ikinci bir evi var, kira geliri var veyahut da kiralık değil yatırım için kenarda duran bir mülkü var.
Hı hı.
Bu kişinin bu kenarındaki mal asli ihtiyaçlarını çıkardıktan sonra nisaba ulaşıyorsa, işte 82'den 96 grama kadar olan bir rakamdan bahsedilebilir. Bu kadar bir miktara ulaşıyor ise bu kimse kurban kesmekle mükelleftir. Zekat ayrıdır.
Evet.
Zekatta artı bu malın nami olması, yani artıcı olması gerekir.
Hı hı.
Bir de üzerinden bir yıl geçmiş olması gerekir. Ama kurban ibadeti için ne nema şartı vardır, yani ne artıcı olma şartı vardır, ne de üzerinden yıl geçme şartı vardır.
Bir yıl geç. Yok.
Hani şöyle ifade ediliyor, işte benim evim var, çok şükür maaşım da güzel ama kenarımda hiçbir birikim yok. Ama maaşım yüksek bir maaş olduğu için hayat standartım yüksek.
Evet.
Müreffeh bir hayat yaşıyorum. Bana kurban vacip olur mu? Bahsettiğine göre aldığı parayı zaten ay içinde tüketiyor, yiyor. Kenarında harici bir malı yok. Böyle bir durumda bu kimseye kurban kesme mükellefiyeti yoktur. Velev ki müreffeh bir hayat içinde olsa bile.
Hı.
Yani mesele burada hayat standartının yüksek veyahut da düşük olması değil. Asli ihtiyaçlarının dışında kenarında bir malının bulunup bulunmaması.
Evet.
Bu para da olabilir, yatırım kastıyla bir arsası veya bir dükkanda olabilir, kurbanla alakalı. Zekatla alakalı tabii bunun nami olması gerekir. Yani kenarındaki yatırım kastıyla tuttuğu arsa değil, alsat yaptığı bir malı ya da parası, altını ya da gümüş olması gerekir.
Evet hocam. Kestiği zaman bu kurban sevabını alır. Keserse.
Vacip olmadığı halde keserse elbette bu sevabı alacaktır ama vacip değildir o kimseye.
Hı hı. Evet.
Ama o ibadeti yani o hazla da nasiptar olmuş olur.
Evet hocam.